Merhaba, bizler Küçükçekmece Belediyesi Halkalı Bilgi Evi eSharp Team olarak eSharp eğitsel oyun geliştirdik. Ben Beyza, yaklaşık bir senedir burada İngilizce dil eğitimi alıyorum. Projenin eğitim araştırma ve dil gelişim kısmı ile ben ilgileniyorum. Gelişen ve değişen teknolojiden eğitim sistemi de nasibini almaktadır. Fakat salt bilgisayar kullanımı sistemdeki sıkıntıları çözmeye yeterli gelmemektedir. Teknolojinin de işin içinde bulunduğu fakat çocukların dikkatini çeken uyaranların da işlendiği bir yöntem için ne yapabilir sorusunu kendimize bir problem olarak benimsedik ve Berin arkadaşımla birlikte bir çözüm arayışına girdik.
Merhaba, ben Berrin. Halkalı Bilgi Evi'nde yaklaşık üç senedir kodlama ve robotik eğitimi alıyorum. Projenin yazılım kısmı ile ilgili detaylarıyla ben ilgileniyorum. Teknolojiden yediden yetmişe herkesin yararlandığı bir çağda yaşıyoruz. Tablet, telefon tarzı teknolojik aletlerde bulunan renk efektleri ve hızlı geçişler gibi oranların fazla olması özellikle küçük çocukların ilgilerinin bu yöne kaymasını sağlıyor. Biz de bu yönelimi avantaja çevirebilmek adına eğitsel oyunlarda teknolojinin de işin içinde olduğu bir sistem geliştirdik.
Geliştirdiğimiz sistemin amacı öğrencilerin eğitim etkinliklerine aktif katılmalarını, zevk alarak etkili öğrenmelerini ve en önemlisi öğrenmenin kalıcı olmasını amaçlamaktadır.
Bu bağlamda robotik kodlama dersinde öğrendiğimiz blok tabanlı Scratch programında İngilizce öğrenimini sevilecek bir eğitsel oyun tasarladık. Tasarladığımız oyun toplamda beş bölümden oluşmaktadır. Eğlenceli renkler, Funny Colors, uçan objeler, Flying Objects, duyduğunu seç, Listen and Choose, eşleştirme kartları, Matching Cards, çeviri, Translation.
İleriki aşamalarda projemizi geliştirerek bilgi evimizdeki küçük yaş grubu arkadaşlarımızda uygulanabilir hale getirip karşılaşabilecek problemler ve gelişim aşamalarını gözlemlemeyi hedefliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.